Biliyorsunuz benim de doğduğum yer olan Erzincan'da 1939 yılında meydana gelen büyük bir deprem var ve bu deprem tahmin ediyordu. O dönemlerde aletler çok bu kadar gelişmiş değildi. Dolayısıyla bu depremin de Erzincan depreminden alta kalan tarafı pek yok.
Ziyareti.
Field trip to Tekirdağ Namık Kemal University Earthquake and Structural Technologies Research Laboratory.
Ne yazık ki bu nesil Covid'den sonra böyle büyük depremi de yaşadı. Şimdi gelelim fazla orada zaman kaybetmeden, çünkü göstereceğim başka şeyler var. Marmara bölgesine gelelim, Tekirdağ'a gelelim. Yani Tekirdağ deyince aman diyorum, aman dikkat. Yani yapacak, emin olun o kadar yani olmasını hiç elbette yani olmasın diye bekliyoruz ama olacak olan bir şeyi de olmayacak diye de söyleyemiyoruz. Yani 1912'lerde bir deprem var biliyorsunuz, bu işte Şarköy civarında. Ondan bu yana 7'nin üzerinde size çok yakın bir fayda ve Marmara Denizi'nde ve devamında olacak herhangi bir deprem Tekirdağ'ı çok fazla etkileyecek. Buna bu stok, yapı stoku hazır değil. Yani bunu bakın Kahramanmaraş'taki, Adıyaman'daki, Gaziantep'teki yapı stoku neyse aslında Türkiye'deki yapı teknolojileri birbirinin çok benzeri. Şehirler de birbirinin biraz farklılıklar şehircilik anlamında olsa da birbirinden benzer tarafları var. Dolayısıyla benzer bir tabloyu burada, sadece burası değil, Bursa'da öyle, İzmir'de öyle. Yaşamak çok mümkün. İstanbul deniyor. İşte İstanbul'da 7.3 ile 7.5 arasında bir depreme yani hiçbir zaman sıfır noktasında değiliz. Ama hazır olmayan bir stok da var. Ve bunda da devlet yapacağını zaten kendi imkanlarıyla yapıyor da ne yazık ki konutlarda büyük sorun var. Değerli dinleyiciler. Yani en büyük sorunumuz konutlarda, bu Tekirdağ'da olsun, başka tarafta olsun. Çünkü iş dönüp dolaşıp, şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ben yıllardır bu tür konuşmaları da yapıyorum yurt içinde dışında. Bu deprem konusunun tek çözülmeyen tarafı nedir biliyor musunuz? Finansal boyutudur.
Not exactly the same as it was shown previously. And the title of my presentation is Large Scale Experiment as an Aid to Advanced Earthquake Engineering Practice, Engineering Research Center in Taiwan.
Daha da önce bahsedildiği gibi şu an Tayvan Ulusal Deprem Araştırma Merkezi'nde çalışmalarımı sürdürüyorum. Tayvan Ulusal Deprem Araştırma Merkezi, Tayvan Üniversitesi'ne bağlı bir merkezdir.